Bugün sizlerle potansiyometre ile SG90 servo motor kontrolünü anlatacağım. Birçok projede kullanılan SG90 motorun ne kadar kolay kullanıldığını hep birlikte izleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle SG90 servo motorumuzu tanıyalım. Genelde piyasada bu şekilde mavi olan plastik dişlere sahip SG90 servo motorlarımız var. Motorlarımız 5 kilo kadar tork üretebiliyor. Bunun metal dişlisi olanları var. Uygun fiyata bulabileceğiniz bu mavi dişli, mavi kılıfta plastik dişli olanlar. 3 adet kablosu var. Bu 3 adet kablosu turuncu sinyal bağlantısı, yani açısal dönüşleri sağlayabildiğimiz kablo. Kırmızı artı 5 volt, kahverengi de ground bağlantısına sahip. 180 derece dönenleri mevcut. Yani demek ki neymiş? SG90 servo motorlarımız açısal hareketi sağlayan motorlarımızmış. Hemen devremizi tasarlamaya başlayalım. İlk olarak hemen Arduino kartımızı alalım. Bir tane breadboard. Bunun hemen ground ve 5 volt bağlantılarını yapıyoruz. Artık kartımızda enerjimiz var. Ben bir tane potansiyometre aldım. Biliyorsunuz bunun bir ucunu eksiye, bir ucunu artı uca bağlıyoruz. Ortadaki pinimizi de analogtan bir değer okutacağız. Bir de neyimiz var? Servo motorumuz var. Evet, mikro servo motorumuz da burada. Bunu bir şöyle alabiliriz. Hatta şöyle baktığımız zaman bakın burada kablo renkleri de görünüyor. Hemen o zaman bunu da ona göre bağlayalım. Kahverengi eksi uca, kırmızı artı uca, turuncu da arkadaşlar istediğimiz bir dijital pine bağlayabiliriz. Bunu da 1'e bağlayalım.
Rengini de turuncu yapalım. Evet, potansiyometremi çevirdikçe açısal hareket elde edeceğim. Şimdi bir önceki dersimizde potansiyometreden okuduğum o 0 ile 1023 değerini PWM sinyallerine çevirmiştim. Yani 0 ile 255 arasına çevirmiştim. Şimdi de mikro servo motorda bu aralığımı 0 ile 180 arası yapacağım. Doğal olarak da ne yapmam lazım? O zaman 1023 bölü 180 dersek 6,5 gibi bir değer. Demek ki ben 6,5'a bölersem potansiyometreden okuduğum değeri ne olacak arkadaşlar? Servo açım 180 derecelik bir arada hareket edecek. O zaman kod kısmını açıyorum. Kod kısmında da servo motorumun açısını belirleyebildiğim kod bloğum burada. Bakın 0 pindeki servoyu 0 derece döndür. Bizim pinimiz kaça bağlı? 1'e bağlı. Buradan geldim. 1'i seçtim. Sonra matematiksel bir işlem alacağız arkadaşlar. Onu da buraya yerleştirdim. Kaça bölecektim? 6.5'a. 6.5'e böleceğim. Bölü. Neyi? Giriş birimimde ne var? Potansiyometre var değil mi? Analog pinden okuduğum değer. O zaman şimdi simülasyonumuzu başlatabiliriz. Her şeyimiz hazır. Evet, gördüğümüz gibi bakın potansiyometreyi hareket ettirdiğim zaman arkadaşlar ne yapıyor? Servo motorum da onunla birlikte uygun bir şekilde dönüyor. İnternet üstünde birçok farklı projeyle karşılaşabilirsiniz. Örneğin işte abeslant çubuklarıyla potansiyometreleri bir arada kullanarak işte basit robot kol düzenekleri falan kurulmuş sistemler var. Mantığı aynen bu şekilde. Her bir potansiyometre ve servo motor için aynı bu bağlantıları yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi o zaman uygulamasına geçelim.